Biraz sonra başlayacağız. Biraz sonra. Şimdi değil. Teşekkür ederim. Sıcakların aşırı yükselmesi sağlık için hakikaten bir risktir. Hele bunun yanında nem oranı da fazlaysa bu risk daha da artar. Özellikle de yaşlı hastalar için, bebekler için, çocuklar için, kronik hastalığı olanlar için ve açık havada çalışmak zorunda olan, efor sarf etmek zorunda olan kişiler için bu sıcakların e, tehdidi daha yüksek. E, gerek e, kapalı ortamda gerek açık havada sıcak çarpması ya da güneş çarpması dediğimiz riskler ortaya çıkabilir. Bu aslında vücudun ısı regülasyonunun bozulmasına bağlı ve bundan dolayı da e, vücut ısı kaybedemez ve hipertermi dediğimiz vücut sıcaklığında aşırı bir yükselme ortaya çıkar. Bunun belirtileri genelde halsizlik, e, bitkinlik, yorgunluk, baş ağrısı, Ee, onun dışında çarpıntı, nabzın yükselmesi, solunum sıkıntısı, bulantı gibi, eklem ağrıları vesaire gibi durumlardır. Ee, bazen çok hızlı bir süre içerisinde bunlar ortaya çıkabilir. Özellikle bebeklerde ve yaşlılarda böyle olur. En sık karşılaştığımız olay bir taşıt içinde bebeğin ya da çocuğun bırakılmasıdır. İşte alışverişe gidiyor aile, kapıyı kilitliyorlar, bebek içeride uyuyor filan. Böyle bir durumda güneş altında taşıt içindeki sıcaklık çok yükseliyor ve bu tehdit edici bir durum oluşabiliyor. Ama kapalı bir mekanda, hava akımının olmadığı bir yerde, ofislerde, evlerde, bodrum katlarında da bu risk olabilir. Açık havada ise daha çok efor gerektiren işlerde çalışan ya da güneş altında uzun süre kalan kişilerde görülür. Örneğin tarım işçileri ya da e, e, sporcular, aktif spor yapanlar ya da işte efendim askerler vesaire gibi talim ve benzeri durumlar sonrası eforla birlikte sıcak çarpması, güneş çarpması gelişebilir. En sık gördüğümüz saatler güneşin ışınlarının dik olarak dünyamıza ulaştığı saat on bir ile on altı arasıdır. Bu saatlerde çok dikkatli olmak lazım. Doğrudan güneş altına çıkmamakta fayda var. Gölgede kalmak gerekiyor. Kapalı bir yerde de durmamak lazım. Özellikle kapıları, pencereleri açıp hava akımı sağlamakta yarar var. Bir ventilatör ya da fan e, oda içi havayı artırarak e, katkı sağlayabilir ya da soğuk klimalar kullanılabilir. Bunlar koruma için katkı sağlar ama asıl olarak tabii burada e, kişinin riskini bilmesi ve ona göre tedbirini almasıdır. E, güneş altında olmamak, e, kalın giysiler giymemek, sentetik giysiler, dar giysiler giymemek, bol, geniş pamuk ya da keten tipi doğal liflerden üretilmiş giysiler giymek, bol su içmek, su, maden suyu, ayran gibi sıvı içecekler tüketmek, dışarıya çıktığınız zaman şapka kullanmak, gözlük, güneş gözlüğü kullanmak ya da şemsiye kullanmak, bunlar riski azaltır. Biraz sonra başlayacağız, biraz sonra. Efendim? Biraz sonra başlayacağız, biraz sonra, şimdi değil. Teşekkür ederim. Sıcakların aşırı yükselmesi sağlık için hakikaten bir risktir. Hele bunun yanında nem oranı da fazlaysa bu risk daha da artar. Özellikle de yaşlı hastalar için, bebekler için, çocuklar için, kronik hastalığı olanlar için ve açık havada çalışmak zorunda olan, efor sarf etmek zorunda olan kişiler için bu sıcakların e, tehdidi daha yüksek. E, gerek e, kapalı ortamda gerek açık havada sıcak çarpması ya da güneş çarpması dediğimiz riskler ortaya çıkabilir. Bu aslında vücudun ısı regülasyonunun bozulmasına bağlı ve bundan dolayı da e, vücut ısı kaybedemez ve hipertermi dediğimiz vücut sıcaklığında aşırı bir yükselme ortaya çıkar. Bunun belirtileri genelde halsizlik, e, bitkinlik, yorgunluk, baş ağrısı, Ee, onun dışında çarpıntı, nabzın yükselmesi, solunum sıkıntısı, bulantı gibi, eklem ağrıları vesaire gibi durumlardır. Ee, bazen çok hızlı bir süre içerisinde bunlar ortaya çıkabilir. Özellikle bebeklerde ve yaşlılarda böyle olur. En sık karşılaştığımız olay bir taşıt içinde bebeğin ya da çocuğun bırakılmasıdır. İşte alışverişe gidiyor aile, kapıyı kilitliyorlar, bebek içeride uyuyor filan. Böyle bir durumda güneş altında taşıt içindeki sıcaklık çok yükseliyor ve bu tehdit edici bir durum oluşabiliyor. Ama kapalı bir mekanda, hava akımının olmadığı bir yerde, ofislerde, evlerde, bodrum katlarında da bu risk olabilir. Açık havada ise daha çok efor gerektiren işlerde çalışan ya da güneş altında uzun süre kalan kişilerde görülür. Örneğin tarım işçileri ya da e, e, sporcular, aktif spor yapanlar, Ya da işte efendim askerler vesaire gibi talim ve benzeri durumlar sonrası eforla birlikte sıcak çarpması, güneş çarpması gelişebilir. En sık gördüğümüz saatler güneşin ışınlarının dik olarak dünyamıza ulaştığı saat on bir ile on altı arasıdır. Bu saatlerde çok dikkatli olmak lazım. Doğrudan güneş altına çıkmamakta fayda var. Gölgede kalmak gerekiyor. Kapalı bir yerde de durmamak lazım. Özellikle kapıları, pencereleri açıp hava akımı sağlamakta yarar var. Bir ventilatör ya da fan e, oda içi havayı artırarak e, katkı sağlayabilir ya da soğuk klimalar kullanılabilir. Bunlar koruma için katkı sağlar ama asıl olarak tabi burada e, kişinin riskini bilmesi ve ona göre tedbirini almasıdır. E, güneş altında olmamak, e, kalın giysiler giymemek, sentetik giysiler, dar giysiler giymemek, bol, geniş, pamuk ya da keten tipi doğal liflerden üretilmiş giysiler giymek, bol su içmek, su, maden suyu, ayran gibi sıvı içecekler tüketmek, dışarıya çıktığınız zaman şapka kullanmak, gözlük, güneş gözlüğü kullanmak ya da şemsiye kullanmak, bunlar riski azaltır. Biraz sonra başlayacağız, biraz sonra. Efendim, biraz sonra başlayacağız, biraz sonra, şimdi değil. Teşekkür ederim. Sıcakların aşırı yükselmesi sağlık için hakikaten bir risktir. Hele bunun yanında nem oranı da fazlaysa bu risk daha da artar. Özellikle de yaşlı hastalar için, bebekler için, çocuklar için, kronik hastalığı olanlar için ve açık havada çalışmak zorunda olan, efor sarf etmek zorunda olan kişiler için bu sıcakların e, tehdidi daha yüksek. E, gerek e, kapalı ortamda gerek açık havada sıcak çarpması ya da güneş çarpması dediğimiz riskler ortaya çıkabilir. Bu aslında vücudun ısı regülasyonunun bozulmasına bağlı ve bundan dolayı da e, vücut ısı kaybedemez ve hipertermi dediğimiz vücut sıcaklığında aşırı bir yükselme ortaya çıkar. Bunun belirtileri genelde halsizlik, e, bitkinlik, yorgunluk, baş ağrısı, Ee, onun dışında çarpıntı, nabzın yükselmesi, solunum sıkıntısı, bulantı gibi, eklem ağrıları vesaire gibi durumlardır. Ee, bazen çok hızlı bir süre içerisinde bunlar ortaya çıkabilir. Özellikle bebeklerde ve yaşlılarda böyle olur. En sık karşılaştığımız olay Bir taşıt içinde bebeğin ya da çocuğun bırakılmasıdır. İşte alışverişe gidiyor aile, kapıyı kilitliyorlar, bebek içeride uyuyor filan. Böyle bir durumda güneş altında taşıt içindeki sıcaklık çok yükseliyor ve bu tehdit edici bir durum oluşabiliyor. Ama kapalı bir mekanda, hava akımının olmadığı bir yerde, ofislerde, evlerde, bodrum katlarında da bu risk olabilir. Açık havada ise daha çok efor gerektiren işlerde çalışan ya da güneş altında uzun süre kalan kişilerde görülür. Örneğin tarım işçileri ya da e, e, sporcular, aktif spor yapanlar ya da işte efendim askerler vesaire gibi talim ve benzeri durumlar sonrası eforla birlikte sıcak çarpması, güneş çarpması gelişebilir. En sık gördüğümüz saatler güneşin ışınlarının dik olarak dünyamıza ulaştığı saat on bir ile on altı arasıdır. Bu saatlerde çok dikkatli olmak lazım. Doğrudan güneş altına çıkmamakta fayda var. Gölgede kalmak gerekiyor. Kapalı bir yerde de durmamak lazım. Özellikle kapıları, pencereleri açıp hava akımı sağlamakta yarar var. Bir ventilatör ya da fan e, oda içi havayı artırarak e, katkı sağlayabilir ya da soğuk klimalar kullanılabilir. Bunlar koruma için katkı sağlar ama asıl olarak tabii burada e, kişinin riskini bilmesi ve ona göre tedbirini almasıdır. E, güneş altında olmamak, e, kalın giysiler giymemek, sentetik giysiler, dar giysiler giymemek, bol, geniş, pamuk ya da keten tipi doğal liflerden üretilmiş giysiler giymek, bol su içmek, su, maden suyu, ayran gibi sıvı içecekler tüketmek, dışarıya çıktığınız zaman şapka kullanmak, gözlük, güneş gözlüğü kullanmak ya da şemsiye kullanmak, bunlar riski azaltır.